Bursa Keles Gelemiç'te satılık 4 tarla toplam 2317 metrekare. Merhaba. Gelemiç Köyü'nün doğayla iç içe, tarihiyle büyüleyen atmosferinde 4 adet satılık tarla sizi bekliyor. Gelemiç Köyü, tam 600 yıllık tarihi ve muhteşem doğasıyla dikkat çekiyor. Mağaraları, eşsiz manzaraları ve tertemiz havasıyla burada bir yer sahibi olmak istemez misiniz? Detaylar: Toplam alan 2317 metrekare. Doğa harikası konum, muhteşem manzaralar eşliğinde huzurlu bir yaşam alanı. İster hobi bahçesi, ister yatırım amaçlı. Tüm ayrıntılar videoda. Teklif verebilirsiniz. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız hemen iletişime geçin.